Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lafı süsleyeceğiz. Bir sürü eşyalarımız var şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar bunların ikisi damla çikolata ama biri büyük biri küçük. Ay. Böyle. Şimdi ben çikolata sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben çikolatamı sürdüm. Şimdi de muzlarımı koyacağım. Şöyle aşağılara koyuyorum. Çünkü yoksa armut sığmaz. Ben çok muz sevmiyorum. O yüzden 3 tane falan koyacağım. Yani birkaç tane koyacağım tabii. Yoksa tadı olmaz. Bu arada arkadaşlar yanını biraz tabağın yanları şey oldu ama pisten yani çikolata oldu ama yapacak bir şey yok. En güzel olanı tabii ki de şeyi tadı. Şöyle süslüyorum. Çiçek gibi yapıyorum bu arada. Ay kaçamadım. Üstünde örtelim. Şöyle düz koyuyorum ki. Şuralara da koyayım. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi hazırladık. Şimdi süslemeye geçiyoruz. İlk ben bundan koyacağım. Şöyle ufak ufak koyuyorum ki çok fazla olmasın diye şuralara. Şöyle sırayla atalım. Çok ses çıkarabilir. Bence bu bitti. Şöyle şuraları da atayım da yine bitti. Şunu şöyle alayım, şuraya koyayım. Tamam. Şimdi başka süse geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan dökeceğim. Bunun damla çikolatanın büyüğü. Ondan şöyle üstüne koyacağım şunları. Şöyle. Zaten yeter. Tamamdır. Şimdi diğer süslere geçeceğim. Şuna geçeyim. Bu arada arkadaşlar dışarıda herhalde montaj... Ay konuşamadım ya. Arkadaşlar ben böyle şeyler söyleyemiyorum niyeyse. Neyse. Bence bu yeter. Şimdi çikolatalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz çikolatayı döktüm. Şimdi karameli döküyorum.
Yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bunlara geçiyoruz. İlk hangisini yapsam ki? Bence şu. Şöyle alıyorum. Çok süslü olacak. Arkadaşlar şimdi mavi toza geçiyoruz. Ellerime bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar bunlar kesinlikle almalısınız. Ama çok süslü olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Yeterli bu da. Şöyle koyuyorum hemen. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum.